Merhabalar sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, 18-24 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Evet, Merkür'ün çocukları. Retro bitti, özgürsünüz. Hadi bakalım, bu hafta bir de Başak yeni ayı var. Sizin ekürünüzün diyelim ki bir şekilde yeni ayı, aynı yönetici gezegene sahipsiniz. Etkiler hayatınızda neler olacak detaylarıyla videoda yer alırken soru cevap ve haftanın tavsiyesi de birlikte. Lütfen uyumlanın, odaklanın rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, sizler de hoş geldiniz kanala. Benimle yeni tanışıyor olabilirsiniz ama tesadüf değil. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızın nasıl şifalandığını daha iyi anlamak istiyorsanız kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Bu anlamda abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni ve yorumlarınızı da videoların altına bırakmayı ihmal etmeyiniz rica ediyorum. Al ver dengesini koruyan, kanala destek veren, paylaşımlar yapan, hediyeler gönderen herkese yürekten teşekkürler. Destekleriniz çok kıymetli bu anlamda. Evet bakalım sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, 18-24 Ağustos haftası size neler getiriyor? Hayatınızın hangi konuları gündeminizde var olacak? Bakalım siz de onun üzerinden neler yaşıyor olacaksınız. Evet. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Bakalım bakalım. 18-24 Ağustos haftası hayatına hangi konuları getiriyor olacak senin açından? Pazartesi günü itibariyle hayatınızda özellikle değer verdiğiniz her ne ise buna dört elle sarılacağınız ve koruyacağınız durumlar olacak. Duygular, kariyer, para, değer verdiğin nedir ailede? Belki de bu sahip olduğun kişi olur. Hayatında koruyup muhafaza etmen gereken değerli olgular olduğu görünüyor. Pazartesi günü sen aslında özellikle şu anda içinde bulunduğun durumda senin için kıymetli olan her şeyi koruyacağın enerjiler içinde olacaksın.
Salı günü hayatında radikal bir değişim, bir girişim, otoritelerle işin, belki de müdür konumunda olan bir durum hayatında ya da bir yere müdür olmak gibi olabilir hayatında. Bir konu hayatına akıp gelecek. Çarşamba günü detaylara geçeceğim şimdi. Çarşamba günü özellikle boğa temaları hayatına yerleşecek çarşamba günü ve ev, mal, mülk, alış, satış, kira, arazi konuları, bir taraftan mühendislik branşları ile ilgili konuların hayatına gelişi, çok bilge olan, işinin deneyimi ehli olan bir kişinin alacağın tavsiyeyle sağlam bir adım atılması, genelde bu ev ve yuva konularının içeren durumlarla ilgili olacak gibi görünüyor. Şimdi Perşembe günü itibariyle süreç ne kadar uzun olursa olsun almış olduğun kararda devam edeceğin döngüde yer alıyor olacaksın. Halen daha bu kararı almayanlarınız varsa özellikle Perşembe günü hayatında başka bir seviyeye seni taşıyacak olan kararı alıp bu kararın arkasında durup süreç ne kadar uzun olursa olsun bu süreçte ilerleme kararı alacaksın. Cuma günü gizli saklı işlerle alakalı konular gündeminizde. Bir anlamda arkanızdan dönen dedikodular ifşa olabilir, ortaya çıkabilir bir anlamda. Bir taraftan da sen de kendi hayatınla ilgili olarak bazı gizli saklı işler yapma isteği içerisinde olabilirsin. Cumartesi günü uzaklarla iletişiminiz açılıyor. Beklediğiniz haber tarafınıza gelebilir. Bir anlamda bu uzak mesafe şehirler arası olur, ülkeler arası olur, bir haberleşme hayatınıza gelebilir. İletişim kaynaklarınız açıldı zaten ve bu arada da belki de beklediğin habere de cumartesi günü kavuşabilirsin. Pazar günü kendine odaklanacağın, bireyselliğine odaklanacağın, bedeninle ve özellikle fiziğinle ve ruhunla ilgileneceğin, artık ben neredeyim, ben kimim, ben ne istiyorum sürecine girip bununla ilgili tüm düşünceler yüklenecek pazar günü ve sen açıkçası bir taraftan da artık dilini sivriltmekten de geri kalmayıp hem kendini hem de sevdiklerini gelebilecek her türlü zarardan korumak için de bunu kullanacaksın. Ve diyor ki pazar günü beklediğin hakkın tarafına gelebilir. Dolaylı yollardan olacak bu açıkçası. Bir anlamda olmayan olabilir. Bir anlamda istediğin maddi manevi elde etmek istediğin neyse, hakkın nerede neyse birikmişse ve alamamışsan bu bir kişi ya da bir olay vasıtasıyla olup tarafına dönüşü gerçekleşecek.
Detaylara girelim bakalım. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. 18-24 Ağustos haftası hayatınızda detaylara şöyle bir bakalım bakalım. Pazartesi günü özellikle şu an bulunduğun konumu korumak, şu an bulunduğun durumu korumak, elindekileri korumak, değer verdiklerini korumayı artık yönelip kaybetmek istemeyeceğin, dört elle tutunacağın ve hayatında da yeni sayfanın açılacağı bir gün olacak. Bir anlamda sen kariyerine değer veriyorsundur. Kariyerinle ilgili olarak yeni bir açılım yapabilirsin. Bir bakmışsın yeni bir vizyon kazanmışsın ve kariyerinle ilgili olarak yeni bir aşamaya geçmişsin. Bir bakmışsın maddi varlığın var, kenara ayırdın. Bu sana yepyeni bir hayat sağlayabilir. Bir bakmışsın sevdiklerinle ilgili yepyeni bir sayfanın açılışı oradan da sana gelebilir. Pazartesi günü özellikle hayatınızla ilgili yeni sayfanın açılışı gerçekleşmiş oluyor. Bir önceki hafta zaten yeni hayat başladı demiştim sizin için. Bu hafta da o hayatın devamını anlatıyor olacağım. Salı günü otoritelerle bir işinin halledilmesi gerekiyorsa, işi bilen akademik kariyerli bir kişiden alınan tavsiyeyle, öneriyle bu işin pratik bir şekilde çözüldüğünü görebilirsin. Akademik kariyer konuları, üniversite eğitim konuları, devletle ilgili yazışılacak resmi kurumlarla ilgili konular, bir yerlerde bir yöneticiyle halledilmesi gereken durumlar, senin göstereceğin cesaret ve radikal kararınla aslında çözüme de ulaşacak. Ve çarşamba günü hayatında ev, emlak, mal, mülk, arazi konuları gündemde olup bununla ilgili nasıl bir adım atılması gerekiyorsa detay gündemini gösteriyor. Burada diyor ki yuvam olsun, düzenim olsun, kendi yuvam, kendi düzenim olsun. Tamam, bir detay var. Bu da ne? Buradaki belki bir mal mülk satışından gelecek bir paranın da senin bu hayatına destek yapıp kendi hayatını inşa etmene sebebiyet vereceği görünüyor. Bir arazinin satışından gelecek para, bir evin satışından gelecek bir paranın ya da kiradan gelecek bir paranın hayatındaki yerleşime, zemine ve kendi yuvanı kurmaya aslında gerekli olan kısmını da gösteriyor olacak. Evet, şimdi Perşembe günü hayatında senin tamamıyla geleceğini ilgilendiren bir konu gündeme geliyor. Perşembe günü sen daha önce aldığın bir karar varsa bu süreç ne kadar uzun olursa olsun devam edeceğim dediğin konuda gerçekten parlayacaksın.
İşinle ilgili karar verdiğin ve süreç ne olursa olsun devam edeceğim dediğinde parlayacaksın. Kariyerinde yükseliş olacak. Işıltın artacak. Keşfedileceksin. İnternetten yaptığın bir iş varsa bu iş tamamıyla aslına bakacak olursan seni daha çok kitleye kavuşturacak. Daha çok görünürlür kılacak bir taraftan. Ve Perşembe günü bir parlak fikir hayatına gelecek. Sen bunu kendi kariyerine ve kendine uyguluyor olacaksın açıkçası. Şimdi YouTube bir kova burcu olduğu için diyorum ki YouTube üzerinden iş yapan benim gibi içerik üreticileri, ikizler burçları olanlar varsa onların perşembe günü yıldızlarında bir yükseliş, o anlamda teknolojik aletler üzerinden yapacakları, dijital üzerinden yapacakları eylemlerinde yükselişini gösteriyor gibi. Yabancı kültür ve ilişkileri, özellikle hayatınızda bir yurt dışı konumu varsa, o yurt dışına yerleşme ile alakalı bir durum varsa bununla da ilgili parlayışınız devam ediyor, görünüyor ve sürecin Şubat'a kadar devam etmesi de söz konusu hayatınızda açıkçası. Evet, geldik Cuma gününe. Cuma günü arkandan ne kadar dönen dolap varsa hepsi ayyuka çıkıyor ve açıkçası şuna da söyleyeyim mi? Hepsi böyle bir şekilde aydınlanıyor. Kimler ne söylemiş, ne konuşmuş hepsi bir şekilde sanki projeksiyon ışığı tutulmuşçasına kabak gibi ortaya dökülecekler. Kim konuşmuş, ne söylemiş, bir bakmışsın da arkandan kimler iş çevirmiş. Bunlar bir anlamda güneş gelmiş onların üzerine ışığını tutmuş ve onları meydana çıkartmış. Cuma günü bu enerji var. Şifa geliyor hayatına, ışık geliyor hayatına. Karanlık konuların aydınlanışı söz konusu olurken gizli saklı kalmış her şeyin bir şekilde ortaya dökülmesiyle aslında senin hayatındaki iyileşecek durumun meydana gelmesi sebebiyeti olacak. Kiminizde gizli bir hastalık varsa bile bu iyileşecek. Yani bir bakmışsın ki doktor kontrolünde kullandığın bir ilaç bir anda fayda getirmiş ve sana şifa gelmiş, sen iyileşmişsin. Doktor da demiş ki tamam iyileştiniz, bunu kullanmanıza daha fazla devamı gerek yok. Cuma günü bu bir. İkincisi düzen konusu, bir rutin konusu. Hayatında bazı alanlarda gizli gizli yaptığın çalışmalar varsa bunlarla ilgili olarak da bir düzenin gelmesi söz konusu olacak. Bir anlamda sıkıntı duyulan olay şifaya kavuşacak görünüyor. Birileri, Cuma günü bir de şu konuda uyarmak isterim. Birileri gizli saklı işler yapan birileri Sana ya da gizli saklı işler yapmış olan birileri. Yani senin doğru söylediğin ortaya çıkıp da aslında yalan söyleyenin meydana çıkması ama o yalan söyleyen kişinin de bir şekilde senin enerjinden faydalanmak için sana da yanaşması söz konusu olabilir. Geldik cumartesiye. Cumartesi günü uzaklardan alacağın bir haber senin için bir şans. Ama nedense memnun olmuyorsun. Ha diyorsun ben daha fazlasını istiyorum, daha iyisi olsun, daha güzeli olsun, daha imkanı fazla olsun. Ne bileyim hani bir şans ama yani bu uzaktan gelen haber de pek memnun etmedi diyor dediğin bir durum olacak cumartesi günü hayatında açıkçası ama şans. Bak Başak Yeni Ayı günü cumartesi şans var. Şansı gör, elinin tersiyle sakın itme. Uzaklardan gelen bir şans hayatına akıp gelebilir. Bu şehirler arası da olur. Ya bir mesafe var, ülkeler arası da olur. Bir sahil beldesinden gelecek bir haber de olabilir. Pazar gününe geldiğimizde sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Hayatın adına yaptığın bir başvurunun onay sürecine girebilirsin. Bir bakmışsın onay gelmiş. Kendinle ilgili kendi yeni hayatını geçiş sürecine girebilirsin. Şans seninle birlikte. Bir şey sana hizmet edecek. Net söylüyorum. Geçişle kolaylaşacak. Hayatında şanslı bir geçiş dönemine girmiş bulunuyorsun. Ve bir fırsat kapını çalıyor olacak. Bu fırsat için hayatından bazı kişilerle görüşmeyi bırakman gerekebilir. Açıkçası görünüyor ki dolaylı yollardan bir mal varlığı üzerinde ya da bir hak üzerinde iddia eden, yani hak iddia eden insanların hakkını alamadığı ve onlardan aslında feragat ettiği ve dolaylı yönden de bu hakkın tarafına döndüğü bazı durumlar söz konusu olacak. Bazılarınız açısından bu da çok şans getiriyor. Özellikle diyor ki hakkını alıyorsun dolaylı yönden. Birileri almanıza engel olsa da, size kayıplar yaşatmaya çalışsa da aslında onların hiçbir hakkının olmadığı anlaşılıp hak size teslim edilebilir. Yani giden gitti, kalan sağlar bizimdir deyip hayatınıza devam edeceksiniz. Bazı fırsatları tam da yerinde görüp değerlendireceğiniz. Bir de bazılarınızın bazı yerlerde alamadığı hakları olsa da hayat onlara başka bir yerden fırsat verecek. Ödülün başka bir yerden de gelebilir. Dolaylı yollardan dedim ya, gelme söz konusu. Ama kendi bireyselliğinde çok şanslısın. Onaylar geliyor, biri sana hizmet ediyor, hizmet sektöründe işin kolaylaşıyor. Pazar günü bu konularla ilgili çok güzel enerjiler içerisinde olacaksın. Hayallerine bir adım daha yaklaştığın 2 haftalık döngüdesin. Evet, bir risk var. Sen bunu üstleneceksin ama hayaline de yaklaşmış olacaksın açıkçası. Soru cevaba geçelim mi? Soru cevaba geçelim bakalım.
Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, 18-24 Ağustos haftasında neler yaşayacaksınız? Hangi enerjiler hayatınıza geliyor olacak bakalım. Evet, hayat sana bir şans sunuyor bu hafta. Bu şans içerisinde konfor da sunulur, varlık da sunulur, duygu da sunulur size bir şekilde. Fakat burada ne kadar da olsa bu durumdan pek böyle memnun olmadığınız, sanki duygularınızın tam yerine oturmadığı, yani konforda da olsan tam böyle mutluluğu yaşayamadığın bir durum da söz konusu olacak gibi görünüyor. Bir memnuniyetsizlik ama sunulan bir şans var tabii ki. Duygularla ilgili bir memnuniyetsizlik söz konusu. Ama şans var. Başka hangi konular var? Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere 18-24 Ağustos haftasında. Çok zor durumda, çok zor zamanlar geçirmişsin. Yani dibe gittiğin zamanlar, diyelim ki 10 ay. 10 aydır hayatında belki de bazı konular çok dipteydi. Sen artık dibin dibini de mi gördün? Ama şimdi ibre yukarıyı gösteriyor. Yükselişin başlıyor hayatında ve umut dolu bir haber geliyor tarafına. Umudun da artıyor. Artık dipten çıkıp yüzeye gelip bir üst seviyeye geçiyorsun hayatında ve umut varmış diyorsun. Ve o zor zamanlar geride kalıyor hayatında açıkçası. Sen de umuda yolculuğa başlayıp açıkçası yükselişe doğru da geçiyor olacaksın. Bakalım başka hangi durumlar var? 18-24 Ağustos haftasında sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere. Evet, aynı şey. Bitti. O 10 aylık düzen, o sıkıntı bitti. Yani hayatında artık bazı durumlar yüzeye çıkış, senin de yükselişin başlamış oluyor böylelikle. Dedim ya, dibin dibini gördün, sıkıntı çektin. Ama artık yükseliş ve umuda yolculuk ve umut kendini gösteriyor. Sen de artık yüzeye çıkıp daha da ileriye doğru gidiyor olacaksın hayatında. Peki haftanın tavsiyesi. Haftanın tavsiyesi diyor ki izin ver. Işığın parlasın. Sahne senin bu hafta. Parlat ışığını, göster kendini. Show time diyorum sizin için. Ve böylelikle Diyorsun ki etrafına da gölge etme, başka ihsan istemem senden. Ama benimle gücümü paylaşmak ya da gücümden yararlanmak istiyorsan hayatımda kalabilirsin bir şekilde. Sen ama yeter ki bana gölge etme. Sakın ışığınızı bu hafta kimsenin söndürmesine izin vermeyin. Gerçekten tamamen sosyal, dijital mecrada iş yapanlar dahil, kariyerle ilgili dahil yükselişin ve ışığının keşfedildiği bir hafta. Artık özgürsün. Bu anlamda bu hafta sana yükseliş veriyor. Göster kendini. Sakın kendini kapatma bir yere. Ve özelliklerini, niteliklerini, enerjini yansıt. Kendinle ilgili varlığını ortaya koy. Işığını göster. Ben buradayım de. Sahne benim, benim zamanım de. Haftanın tavsiyesi sizlere budur. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Bu hafta sahne sizin. Lütfen show time diyorum. Evet. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek istiyorsanız lütfen videolarımı Güneş yükselen ve Ay burcunuza göre haftada 2 defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.